Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yeraltı sularını tespit etmek için atadan babadan kalma yöntemi inşallah beraber paylaşacağız. Burada yaklaşık yüz elli tona yakın toprak havuzlarım var. Oralardaki suları taşıyarak bitkilere verdim. Maalesef onlar bitince artık biz de bir arayışa girdik. Şebeke suyumuz olmasına rağmen doğal su bulma çözümlerini ulaştırmaya gayret ediyoruz. Ee, ilk kez e, denediğimiz yöntem e, umarım başarılı oldu. E, biraz sonra size e, tatbiki olarak e, göstereceğim. Bir saat evvel e, hemen yakın noktadan bir duttan kestiğim dalları e, arama yapmak için kullandım. Bir saat içerisinde suyun bulunduğu noktayı inşallah tespit ettim. Şöyle basitçe e, izah etmek istiyorum. Bu böyle e, V şekli e, bir e, ağaç dalı. Biraz sonra e, hangi ağaçtan kestiğimi de göstereceğim. Bu bir dut. Dut dalı. Buradaki espri şu. E, ya bir kuru sopayla nasıl su bulunuyor diye düşünmeyelim. Çünkü insanın vücudunda artı ve eksi e, elektronlar mevcut. E, bir elimizde artı varsa bir elimizde eksi elektronlar var. Dolayısıyla yeraltı kaynak suları da e, giderken sürtünme yaptığı için onlar da bir statik elektrik üretiyor. Biz e, bu dala tutunduğumuzda, merkezden tutunduğumuzda e, statik noktaya yaklaştıkça e, daldaki hareketi ellerimizle ve gözlerimize, e, ellerimizle hissederken gözlerimizle de görebilme şansımız var. Şimdi tatbiki olarak e, bir gösterelim. Fazla vakiti de uzatmayalım. E, umarım e, dağda olanlar veya su imkanı e, kıt olan arkadaşlar e, değişik yöntemlerle e, muhakkak su arıyorlardır. Ama e, en pratiği bu bence. Masrafsız onlarca binlerce lira verip e, su sondajı yaptırmaya gerek kalmadan kendiniz de su tespiti yapabilirsiniz. Eğer su bantı e, geçiş noktası yakınsa özellikle e, büyük ihtimalle kazarak bile çıkartma şansınız var. Şimdi sopayı ben burada bir yerde şöyle bir dengeleyeceğim. Şöyle ekrana yakın bir noktada dengeliyorum. Şöyle tam noktasını bulacağım. Parmaklarımla hissediyorum onu. Geliyorum. Bakın sopa direkt hareket alıyor ve yukarı doğru yönleniyor. Ama ben bunu su olmayan bir noktaya gittiğimde bu düzeliyor. Bakın şu anda burada su yok. Aşağı doğru tepeledi. Hiç dokunmuyorum. Geliyorum.
Geldikçe bakın sopa kendi kendine tersine dönmeye başlıyor. Yani bu su bantı eğer e, çok yakınsa ve debisi yüksekse bu göğsünüze bile vurabiliyor. Yani ben daha henüz onu yakalayamadım ama bunu ilk testimi yukarıda e, Muski'nin su bantı var. Su bantının üzerinde e, test ederek çubuğun e, karakterini anlamaya çalıştım. Bir on beş yirmi dakika oralarda oyalandım işin açıkçası. Ondan sonra arazinin ilk noktalarını dolaşırken her gün geçtiğimiz yol üzerinden e, yürüyerek giderken bir de burada bir deneyeyim dedim. Ve bu saha olduğu gibi e, su bantının e, olduğu nokta diye düşünüyorum. Çünkü birçok yerde hareketi algılayabiliyoruz. Yine şurada bir dengeleyelim. Şimdi bakın dengeledim. Aşağı doğru yönlü. Yaklaştıkça sopaya ben hiç müdahale etmiyorum. Bakın. Kendi kendine elimden düşüyor. Şimdi bir başka bir tanesiyle deneyelim. Yani bu sopanın e, şekli veya e, açısı önemli değil. E, önemli olan V şekli olması. Statik elektriğin e, üzerinde yüklendiği zaman bir açıyla gitmesi gerekiyor. Aşağıdaki statik elektriği bu alanın içerisine hapsediyoruz. Ve buradaki hareketi statik elektrik, e, eldeki artı ve eksi elektronlarla aşağıdaki artı ve eksi elektronlar e, buluşarak, çarpışarak e, bu hareketi meydana çıkartıyor. Yani kuru sopadan e, <laughs> su bulunur mu demeyelim. Bunu bakır telle de deneyenler var. Bakır tellerde de aynı şekilde. Yani iki tarafı e, boş şekilde tutuyorsunuz. E, elinizin içerisinde sıkmadan e, suyun akış noktasına geldiğinizde eksi ve artı yöndeki elektronlar e, alttaki sürtünmeyi e, yakaladığı için sağa veya sola hareket ederek e, size ikazda bulunuyor. Şimdi bunu da bir dengeleyelim. Başka bir şey daha göstereceğim. Yani gerçek e, olup olmadığı hakkında, yani statik elektriğin e, nasıl bize e, bu işe fayda verdiğini göstermek açısından bir başka bir deneme daha da yapacağız. Şimdi şöyle bir boş noktada deneyelim. Şurada kamera açısından çıkıyorum, kusura bakmayın. Çünkü e, başka çekim yapabilecek kimse yok. Kamerayı sabitledim. Şurada bir dengeleyelim. Dengeledik. Geliyoruz. Su akış noktasına bakın. Sopa hareket ediyor. Yukarı doğru artık tutamıyorum yani. Kayıyor. Bir daha deneyelim. Boş bir noktadan e, şuradan. Burası biraz daha uygun gibi. Evet. Şurada parmaklarımın ucunda dengeliyorum. Bakın yürüdükçe sopa kendi kendine kalkıyor ve düşüyor. Şimdi bir başka Test yapacağız. Bunu da e, bu sopaları hazırlarken e, bunu da yaptım. E, acaba başka bir mantıkla da e, çözümlenebiliyor mu diye. E, düşündüğüm gibi bu cevap vermedi. Şimdi bunun merkezini buldum. E, teraziyle içeride bunu dengeledim. Şimdi bakın aynı şekilde bu mesela biraz aşağı yönlü. Bu eğer statik elektrik olsaydı bu hareketi görecekti. Ama aynı şekilde duruyor. Değişen bir şey yok. Yani muhakkak statik elektrik olmuş olsa bu bir tarafa doğru yüklenme yapıp e, hareket alacaktı. Ama maalesef yani kuru dalda bu olmuyor yani. Bir, illaki bir insan vücudu e, görmesi gerekiyor. Yani bunun tılsımı yok yani. Var diyenler de bence yalan söylüyorlar. Çünkü statik elektrik her insanın vücudunda vardır. Dolayısıyla biraz parmak hassasiyeti ve gerçekten suyu yakalayabileceğiniz noktayı tespit etmeniz çok önemli. Yani sabır gerektiriyor yani. Bunu böyle her iki adım başı, üç adım başı, beş adım başı bulmanız mümkün değil. Yani dolaşacaksınız ve e, dairesel hareketler de yapmanız gerekiyor. Yani bunu böyle gezdirirken elinizden hissedeceksiniz. Mesela bu bile bu bile cevap veriyor yani. Şu küçücük sopa bile cevap veriyor. Bakın dengesi bu tarafa. Suyun yönünü bulmaya başladıkça hareketi algılayıp yönü değişiyor. Biraz e, büyük olmasındaki avantaj şu. E, kollarımızı açtığımızda kollarımızı açtığımızda buradaki statik alanın etkisini çoğaltmış oluyoruz. Yani çember büyüdükçe statik elektrik yükü e, bize e, işaret konusunda çok daha fazla yardımcı oluyor. Bu kupkuru bir sopa. Şimdi değerli misafirler, yani bu e, özel bir sopa değil. Onu da hemen e, göstermek istiyorum size. Bu sırada e, giymiş olduğumuz yeleğimiz Ağaçlar Adına Çalışma Derneği. E, bu sayfamızı ziyaret etmenizi özellikle rica ediyoruz. Çok güzel faaliyetler, faydalı çalışmalar var doğamız için, dünyamız için. Dünyamız derken büyük evimiz için diyelim. Yani ben öyle adlandırıyorum. Yani bu dünya bizim büyük evimiz. İçerisinde yaşadığımız kendi konutlarımız da küçük evlerimiz. Büyük evlerimizi korumak ve kollamak için lütfen yardımlarınızı esirgemeyin. Derneğimizi sayfasını ziyaret ederek Facebook'ta, Instagram'da, sosyal medyada birçok yerde denk gelebilirsiniz. Şöyle göğsümüzü de kabartarak bir gösterelim.
Şimdi bu kestiğim noktalar, bir tanesi bu, bir tanesi de şuradaki. Yani bu özel özel bir ağaç değil yani. Çok fazla kıyamadım çünkü bu daha önceden kötü bir budama yapılmış. Ee, inşallah korumaya alacağız ama fırsat bulamadığımız için daha henüz ilgilenemedik. Değerli misafirler, e, şimdilik videomuza son veriyoruz. Yalnız e, özellikle Ağaçlar Adına Çalışma Derneğimizin sayfalarına girerek buradaki hareketleri takip etmenizi özellikle rica ediyoruz. Çünkü gerçekten e, güzel insanların buluştuğu bir nokta. E, birçok e, faaliyetleri var. Tohumdan fideye kadar e, özellikle e, gönüllü çalışan e, kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. E, dernek Başkanımız Habib Şanlı Bey'e şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Zahmet edip e, buraya kadar e, geldi, bizi şereflendirdi. E, çok aktif bir arkadaşımız, kardeşimiz. E, memleketin her tarafına e, koşturuyor. E, hiçbir şey esirgemeden. Hem o sarf ediyor hem e, cebinden parasını harcıyor. E, gecesini gündüzüne katarak e, doğaya bir şeyler katmaya çalışıyor. Biz de bir doğa neferi olarak elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerin de bu konuda duyarlılık göstereceğine eminim. Umarım e, buradaki e, videomuzu seyreden e, gönüllü dostlarımız sayfamızı ziyaret ederek elinden geleni e, yapacaktır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.